Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu eşleşmelerinde Braga ile Backa karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Braga, deplasman ekibi Backa'yı ağırlıyor. Ev sahibi Braga bu maçın çok net favorisi ve ilk maçtan eşleşmeyi sonlandırmak isteyecektir. Kolay bir doksan dakika bekliyorum ev sahibi için. Deplasman ekibi Backa U E F A'da dahi olabilecek bir ekip değil. Bol gollü bir Braga galibiyeti bekliyorum. Vamps, tahmin M S bir Vim, iki nokta beş üst oran bir nokta kırk.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.